Ay, ne oldu acaba?
Ayşe hadi, belli olmadı mı daha?
Ay, hamile mi acaba?
Ay inşallah.
Ayşe!
Of.
Olsun.
Ben pek üzülmedim aslında. Ya bakmayın öyle bana. Şu an için çocuk istemiyorum.
Ay ne demek istemiyorum?
Vedi abla onca şey yaşadık biz. Yeni toparlandık, her şey geçti derken korkuyorum işte, anlayın. Kapattım ben o defteri.
Ayşe, bak böyle deme. Sen de Ferit de çok gençsiniz. Hem Ferit senden çocuğu olsun istemez mi?
O da şu anlık istemiyor bence.
Olur mu öyle şey canım? Aa, yani sen şimdi korktuğun için böyle konuşuyorsun. Ama ben sana kaçmayı hiç yakıştıramadım Ayşe.
Deme öyle Vedi abla ya.
Ay diyorum efendim. Bak eğer Ferit'i birazcık seviyorsan onu da düşünmek zorundasın. Ben Ferit'in senden bir çocuğu olmasını deli gibi istediğine eminim.
İstemiyordur bence.
Ayşe, ben seni gördüğüm ilk gün ne kadar güçlü, ne kadar cesur bir kız demiştim. Ben senin savaşına hayran oldum. Bak Vedi abla doğru söylüyor. Sakın kendini geçmişle sınama.
İyi ki varsınız.
Ay güzellerim benim.
Kalp Yarası A T V'de.